Merhaba arkadaşlar, bugün yeni gelen mount'u Frost Dragon isimli mount'u inceleyeceğiz. Bunu alabilmek için nasıl alacağınızı da anlatacağım. İlk önce mount'umuzu çıkartalım, bir görelim. Ondan sonra karar siz verin. Almak için uğraşmaya değer mi? O paraları harcamaya değer mi? Daha doğrusu para değil de işte Diligence coin'leri harcamaya değer mi? Siz karar verin. Mount'umuzu şöyle çıkartıyoruz. Tamamlıyoruz. Bu şekilde geliyor. Çok tatlı bir şey. Buz Dragonu. Atladık mount'umuza. Şimdi önce karadaki özelliklerini bir inceleyelim. Bu klasik koşma hızlandırma skill'i mount'un. Bu şekilde daha hızlı ilerliyor. Bu en önemli skill'i, uçma skill'i. Onu şimdi kapının dışarı çıktığımızda inceleyeceğiz. Onun haricinde şöyle bakıyorum. Bir dakika. Heh. Üçüncü ve diğer skill'i Chilling Footsteps. 3 saniye boyunca arkasında donmuş ayak izi bırakıyor. Tamam. Bu bıraktığı ayak izlerine basanları da yavaşlatıyor. Şu şekilde göstereyim onu da. Basıyoruz skillimizi. Gördüğünüz gibi arkamızda ayak izleri kalıyor. Bunlara basanlar da yavaşlıyor. Ama bu şey zeminde karlı olduğu için çok gözükmedi. Şurada bir daha göstereyim o Frozen Footsteps'i. Şurası iyidir. Frozen Steps'in cooldown'unu beklerken diğer skillimize bakalım. Ice Shield. Creates an ice shield that is immune to all damage for the owner and the dragon for 3 seconds. O bu baya baya güzel bir skillmiş ya. Oo. 3 saniye boyunca hem sizi hem de mount'unuzu bütün hasarlardan koruyor. Cancel if the owner dismounts. Okay. Sadece hareket edemiyorsunuz. Yani immunity invulnerability skill yani. Şimdi şu Frozen Chilling Footsteps'i bir daha deneyelim. Bastık skillimizi. Gördüğünüz gibi arkada bu şekilde donmuş ayak izleri bırakıyor. Ona basanlar da yavaşlıyor.
Güzel. Bayağı defansif özellikler. Şu son skill'i galiba ofansif. Unleashes an arc of freezing breath reaching up to 15 meters. Freezing affected enemies for 5 seconds. Freezes while airborne, the airborne in a straight line. Bu skillimizi de hazır yerdeyken deneyelim. Aynı zamanda havada da kullanabiliyormuşuz bu skill'i. Frost Breath. Yani alev değil de buz püskürtüyor. Bu şekilde deneyelim. Önündeki bir alana yatay olarak attı skill'i. Ama sanırım havadayken breathes in a straight line diyor. Havadayken sanırım dikey olarak püskürtüyor. Onu da deneyeceğiz şimdi havadayken. En önemli skill zaten uçma skill'i. Dragon en nihayetinde. Böyle zıplayabiliyor diğer bütün mountlar gibi. Ama Dragon'un grafikleri, yani texture'ları falan yeterli ya. Yani bir MMO için yeterli bence. Texture'lar olsun. Design olsun. Güzel. Ben bayağı beğendim tipini. Yani kanatlardaki efektler falan gayet güzel. Hani scale'ları, şu Dragon scale'ları çok şey değil. Bir tık daha güzel olabilirmiş ama kanat tasarımlarını çok beğendim yani. Ya şimdi uçma skillimizi deneyelim. Bir de havadayken bu şekilde havalanıyor uçma skill'i. Ki en havalı, en cool skill'i bu yani Dragon'un. Bu şekilde uçabiliyorsunuz Frost Dragon'unuzda. Havada kalma süresi neye göre onu ben daha tam kestiremedim. Ah be, köprüye çarptık. Bir de şuradan uçalım bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şuradan şöyle bir tur daha ileri doğru uçalım. Nereye kadar gidebileceğiz merak ediyorum. Şu aptal köprüye çarptık. 30 saniye cooldown var. Bir daha şuradan bir uçalım. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Hatta şu karşıya doğru uçalım. Burası güzel bir açı. Karşıya kadar gidebileceğiz mi bakalım uçarak. 15 saniyesi kaldı. Bir de havadayken bu sefer şeyde deneyelim. Frost Breath skill'ine deneyelim. Yani en ofansif skill'i bu ama bu bile ofansif değil yani. Sadece donduruyor. CC uyguluyor. Temas ettiği kişilere. Hasar yok yani. Gerçi Mount'tan da hasar beklemek çok şey değil. Pet değil sonuçta Mount ama yine de az bir şey hasar da verse güzel olurmuş. Evet, şimdi tekrardan buradan uçmayı deneyeceğiz. Karşı tarafa doğru.
Bakalım, uçtuk. Frost Breath'imizi de kullanıyoruz. Evet, tahmin ettiğim gibi dikey bir çizgi halinde bu sefer şey yapıyor. Püskürtüyor buzu. PvP'de tabi bu skill'in etkileri %50 azaltılmış tabi normal olarak. Ben hala bu ama şey uçmasının glide'ın mekaniklerini çözemedim. Yani irtifa kaybediyor mu? İrtifa kazandırmak için yapabileceğimiz bir şey var mı S ile ya da başka bir şeyle, onu çözemedim hala. Hani uçma dinamiklerini tam çözemedim. Ama böyle havada kalma airtime'ı bu kadar yüksek ise gayet güzel yani. Mesela şu an biraz irtifa kaybediyor. Ama neye göre işte onları daha çözemedim. Ama gördüğünüz gibi gayet havalı gözüküyor. Güzel bir mount. Ben valla bence değer diyorum ya harcadığım Diligence'a. Şimdi ne kadar harcadığımı da nasıl alacağınızı da hemen videoyu bitirmeden söyleyeyim. Bakayım şunları şey yapabiliyor muyuz? Şöyle bir Frost Breath. Yani dondurmadı. <laughs> Hani donduruyordu? Ice Shield'ımız bu şekilde. Bütün hasarlardan korudu bizi şu an. Bunları bir hemen. Bunu bir daha deneyeceğim ya. Frost Breath niye işe yaramadı onu anlamadım. Önümdekileri şey yapmıyor muydu? Bu şekilde. Tamam. Bakalım donduracak mı bu sefer? 15 metreye kadar diyor bir de yani. Adamlar dibimdeydi ama dondurmadı. Bakalım bir daha deneyelim. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Tekrar deniyoruz. Allah Allah. Freezing affected enemies for 5 seconds diyor. Ben hiç donduklarını görmedim bunların. Allah Allah. Bilmiyorum nasıl çalıştığını anlamadım bu son skill'in. Aslında en etkili skill o gibi gözüküyordu ama bakalım nasıl çalıştığını herhalde zamanla çözeriz. Mount'u nasıl alacağınızı anlatayım ve videoyu bitireyim. Daily schedule, details, events. Neredeydi bu Diligence Shop?
Ya Diligence Shop'tan alıyoruz da Diligence Shop'u neyle açıyorduk? Ha, burada. Diligence'dan alıyorsunuz mount'unuzu. İkinci sayfada an itibariyle Frost Dragon 400 Diligence istiyor. Ben şu Moonlight Kitsu'yu da almak istiyorum. Bu da bayağı güzel bir mount. Zaten böyle beyaz kar vesaire mountları çok seviyorum. Onu da almayı düşünüyorum da bakalım biriktirebilirsek Diligence'larımızı. Gördüğünüz gibi bütün Diligence'ımı bu mount'a harcadım. 400 tane vardı, hepsini buna harcadım. Diligence'ları da biliyorsunuzdur şeyden weekly, daily ve weekly Archpass görevlerinden alıyorsunuz. Burada hem görev tamamladıkça bir tane iki tane Diligence coins veriyor. Onun dışında belli seviyelerde 45, 45, 45, hep böyle 45'er olmak üzere. Aslında mantık şu: 45 buraya gelene kadar da 5 tane kazanıyorsunuz. Yani 50 falan desek. Ya bir haftada 200 tane falan Diligence kasabiliyorsunuz galiba. Yani 400 Diligence Coin tabii ki çok daha faydalı şeylere harcanabilirdi. İşte growth sekmesinden burada karakter gelişimi ve daha fazla fayda sağlayan şeylere harcanabilir. Ya da daha kozmetik housing için bir şeylere ama Mount bence güzel ya. Hem şeyi var. Hem kozmetik tarafı var Mount'un. Gayet güzel. Hem de biraz da işe yarıyor yani. Daha tam çözemedik bütün özelliklerini ama işe yarayacak bir mount gibi duruyor. Kararını siz verirsiniz. Değer mi değmez mi 400 Diligence'a? İnşallah başka videolarda görüşürüz. Şu Kitsu'yu alınca belki o Kitsu'yu da tanıtan bir tane video çekerim. Görüşürüz.